Beklenti. Yani genelde bu kadar kötü giden bir takım, hiçbir kulvarda götüremeyen bir takımdaki bazı değişiklikler olması futbolda çok doğal yani.
Normaldi tabii.
Bu çok abartı bir konu değil. Ama Aziz Yıldırım takıma ve oyunculara, teknik direktöre güven tazeledi. Ben bu takıma güveniyorum, devam edeceğim dedi. Riskli bir karar aldı belki ama sonuçta şimdi sonuçta tuttu.
Değil mi? Riskli aslında. Şimdi
Tuttu yani, haklı, tutmayabilirdi de.
yani
Tutmasaydı onun şeyini de, yani semeresini de kendisi başına alacak, tek başına alacaktı oyuncu yani.
tabii yani Fenerbahçe hani son hafta değil de daha önceden yarıştan kopmuş olsaydı devre arasında transfer yapılmadığı için şu anda herkesin konuştuğu tek şey zaten takımın ihtiyacı vardı. Transfer ihtiyacı bas bas bağırıyordu ama Aziz Yıldırım transfer yapmadı. Fenerbahçe'nin şampiyonu kaybetmesinin tek sebebi odur diyecekti.
Yani başkanlığa bile, bak başkanlığa bile mal olabilirdi. İkinci yarıdaki, ilk yarının devamı kötü performans olsaydı eğer, bence başkanlığa bile mal olabilirdi. Ama en kötü karar kararsızlıktan her zaman iyidir. Yani bir karar almak lazım. Aziz Yıldırım ben güveniyorum dedi teknik direktöre ve oyun takıma devam edeceğiz dedi bu şekilde. Valla beklenti iyi, karşılıklı oldu yani. Beklenti birlik şampiyonluğu, geçen sene kaçan birlik, bu sene kazanılan şampiyonluk. Fenerbahçe ligde kötü değil yani, o kadar iyi gidiyor ama dediğim gibi artık Avrupa'da madem o kadar üst düzey kulübüz, demin e, Ali Koç da ondan bahsetti, biz Avrupa'nın çok büyük kulübüyüz falan filan. Avrupa'nın çok büyük kulübü konuşmakla olmuyor. Şampiyonlar Ligi'nde oluyor yani. Büyük kulüpler, büyük kulüpler Şampiyonlar Ligi'nde.
Ekonomik anlamda evet, ekonomik anlamda Fenerbahçe Avrupa'nın önemli kulüplerinden birisi. Ekonomik anlamda yalnız. Ama işte o ekonomiyi
Ama o zaman bu o zaman o zaman şunu söyleyeyim, çok kötü yönetiliyor.
ekonomiyi ama şimdi bir anda zaten bazı şeyleri beklemek. Mesela geçtiğimiz hafta e, Fransa'nın bir e, dergisinde Fenerbahçe'nin ekonomik yapısı ile ilgili bir haber yer almıştı. Şimdi e, mesela bütün kulüpler borç içerisinde. Fenerbahçe mesela iki bin on sezonunu, yani bu, bu sezon içerisindeki artıyla kapattı. Aşağı yukarı on beş yirmi milyon euro civarında bir artısı var. Normal cirosuyla, aynı zamanda gelirleriyle, giderleriyle, ekonomik anlamda da tek başına ayakta kalabilen nadir kulüplerden birisi.
Ama çok önemli bir önemli bir taraftar potansiyeli var. Çok önemli bir stadı var.
Her şeyden önemlisi o.
Devamında yani çok gelir gelir kaydedebileceği çok etkenler var Fenerbahçe'de.
Fenerium gibi bir önemli bir markası var.
Fenerbahçe madem bu kadar ekonomik durumu iyi, o zaman çok daha iyi yerlerde çok daha iyi oyuncularla olabilir. Yani şimdi sence Fenerbahçe'nin yabancıları iyi yabancılar mı? İyi yabancılar mı yani?
Bir iki tanesi iyi.
E o kadar yani. Bir iki tane yabancıyla bir yere gidemezsin.
Yani üç tanesi iyi diyebilirim.
E ama ne kadar iyi? Nereye göre iyi?
Benim yani be, benim beğendiğim Lugano birinci sırada, Niang ikinci sırada.
Türkiye Ligi'ne göre. Türkiye Ligi'ne göre. Hayır, nereye göre iyi? Neye göre? Türkiye Ligi'ne göre mi iyi?
Yani ben Lugano'yu gözüm kapalı her takımda oynatırım.
Şampiyonlar Ligi'ne göre kaç tane yabancısı iyi?
Şampiyonlar Ligi'ne evet çok eksik tabii ki.
Kaç tane yabancısı iyi? Yani benim anlatmak istediğim bu. Madem ekonomik durum bu kadar iyi, madem hedef çok yüksek, o zaman ona göre takım kuracaksın. O zaman bir oyuncuya üç vermeyeceksin de atıyorum. üçü aldığın oyuncunun yerine altılık oyuncu alacaksın o zaman. yedilik oyuncu alacaksın. Bunun gibi beş tane altı tane oyuncu alacaksın o zaman. Şampiyonlar Ligi'nde yer, yani bir ivme kazanmak için. E şimdi Christian'la falan Şampiyonlar Ligi'nde bir yere gelebilir misin? Gelemezsin. Yani kimseyi kandırmamak adına konuşuyorum ben.
Doğru.
Gelemezsin. Olmaz yani. O yüzden mutlaka çok daha iyi transferler, çok daha kaliteli oyuncular alman lazım. Tamam, Alex Türkiye'de yirmi sekiz gol, inanılmaz başarı. Müthiş bir oyuncu. İkinci yarı her hafta Alex'i konuşuyoruz. Okey ama şimdi Şampiyonlar Ligi'nde hedefin yukarıysa olmaz. Olmaz yani. Gidemezsin.
Reklama gideceğiz ama e,